Çok şanslıyım ki güzel karım da benim gibi deli.
Bir tık yine bir korku sardı korkular. Aşkım! İnanamazsın yaptıklarıma. Hayatımda daha rahat bir şey yapmadım. Yemin ediyorum bak. Taktiği buldum ben. Uçaktan atlarken gülerek atlıyorsun, tamam mı? Kafamda zaten çok rahattım. İnanılmaz mutlu atladım. Free Fall'da full şarkı söyleyerek düştüm. Çok güzeldi. Geçtim. %100 geçtim bu seviyeyi. Gel. Cumartesi olduğu için tandem atlayanlar var. Yani turistik olarak gelip benim daha önce Dubai'de ya da Amerika'da yaptığım gibi önüne takılıp atlayan insanlar var.
Bizi ezme yalnız yani bize olarak çok.
Hafta Ezmiyorum yahu. Ben de yaptım aynısını. Niye ezeyim sizleri? Siz kimsiniz? Bu manyağın da atlama niyeti var bu arada ama bakalım. <laughs> Merve.
Çok şanslıyım ki güzel karım da benim gibi deli. O da uçaktan atlamaya karar
Hey.